Selam arkadaşlar, ben Scainter. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, gördüğünüz gibi başlık ve thumbnail'da da 10 maddede nasıl lig çıkabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. İlk maddemize de geçelim. Birinci kuralımız farm yapmak. Düşük elo'da gerçekten bu çok az yapılan bir şey. Yani genelde incelediğim bu yayınlarda falan opçici analizlerinde bile incelediğim kadarıyla herkesin farmı çok düşük oluyor düşük elo'larda. Önemli olan birinci maddemiz de buydu. Farm yapmak çok önemli arkadaşlar. Asla farmdan fedakarlık etmeyin. İkinci olarak da hakim olduğunuz char oynamanız arkadaşlar. Biliyorsunuz ben TRR ile birincisiyim sezon 9, sezon 11. Hani Wukong'la vesaire videolarım genelde bunlar üzerine oluyor. Hani bildiğiniz skill'li, hani skill'lerini bilmediğiniz char'ları zevkine falan dereceli de oynamayın. Bunları önce normal game'de çalışın ya da izleyin, ondan sonra oynayın. Hani bildiğiniz karakteri dereceli de oynamanız çok önemli. Tabii ki de bunu diyeceksiniz ki banlandığında ne yapmalıyız? Banlandığında da arkadaşlar işte yanına 2-3 şampiyon daha ekleyin öğrendiğiniz, onları dereceli de oynayın. Bu da çok önemli hususlardan biri. Bildiğiniz karakterle dereceliye girmek çok çok önemli. Arkadaşlar diğer maddemiz, yani üçüncü maddemiz koridor seçimi. Koridor seçimi birazcık daha bunlara nazaran daha detaylı. Onu da sizlere şöyle kısa bir anlatmam gerekirse özetini. Tabii ki de bunun daha detaylısını da çekeceğim. Top lane'de, mid lane'de hangi rolde daha keyif alıyorsanız, hangi şampiyonları daha çok seviyorsanız onları oynamanız. Ya bunda tabii ki de o koridorun şampiyonlarını oynayarak karar vermelisiniz. Yani hangi şampiyonlarda keyif alıyorsanız vesaire, bunlar çok önemli. Sıkılmamanız, o karakterin her şeyine hakim olmanız vesaire, başka yerlerde de oynayabilmeniz çok önemli. Koridorunuzu seçmeniz aslında burada en büyük olaylardan birisi. Jungle mesela, tabii ki de diyeceksiniz ki hani ben jungle main'im, bence mid lane daha güçlü, ben bir anda mid'e geçeyim. Hani bir oyun mid lane oynayıp bir oyun jungle oynarsanız hani sürekli koridor değiştirmeniz bir yandan güzel ama dezavantajı ranked'da çok fazla. Oyunu taşıma olasılığınız çok daha düşük olur. Kesinlikle bir koridor belirleyin. Bunun yanına bir koridor daha eklemeniz lazım biliyorsunuz zaten dereceliye girmek için. Onu da ikinci main rolünü yapın kesinlikle. Onun dışında çok fazla rol değiştirmeyin. Arkadaşlar diğer konumuz ise ward atmak. Gerçekten oyundaki en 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 önemli hususlardan birisi görüştür. Görüş oyunu size kazandırır direkt. Bu kesinlikle en önemli hususlardan birisi. Görüş nereye atacağınızı, nerede kullanacağınızı iyi bilmeniz lazım. Tabii ki de böyle benim attığım gibi atmayacaksınız pink wardları. Ne kadar fazla görüş o kadar fazla kill, o kadar fazla kill'den yani ölmenizi bile engelleyen en büyük şeylerden birisi tabii ki de rakip takımı görmek, wallhack gibi oynamak bir tık. Ve bu arada bunun daha detaylı bir şekilde anlatımını da yapmak istiyorum. Oyundaki en önemli şeylerden birisi olduğu için ward atmak. Özel ward yerleri var. Bu videoda da sizlere bir tane gösterdim. Hatta şu an görmüş olduğunuz gibi bir tane kullandım buraya da. Hani bu ward'u böyle atmak yerine bu üstten atarsanız arkadaşlar hem burayı face check dediğimiz, yani jungle'ı kafa atmamış oluruz hem de daha güvenli bir ward atmış oluruz. Bunlarla alakalı bir detaylı video düşünüyorum. En önemli hususlardan birisi totem kullanımını sıklaştırmanız. Hani bunu sadece support için değil, top lane oynarken de mid lane oynarken de biliyorsunuz iki tane trinket dediğimiz, bir tane de pink ward, 3 tane totem atma hakkımız var. Her zaman pink ward'unuz oyunda olsun. Diğer maddemiz gereksiz chat yapmak. Arkadaşlar çoğu oyunu kaybetmelerinizin en büyük nedeni takımınızdaki ya da sizlerin çok fazla chat kullanıyor olması. Oyunda info dışında, bilgi vermek dışında chat yapmamaya çok özen gösterin. Özellikle yaptığınız chatten hem takım arkadaşlarınız mesela bir flash pingini işaretlediğinde zamanlayıcı olarak adam o kadar yukarıda kalıyor ki o işaretlediği flash.
Rakibin ne zaman flash attığını bile göremez oluyor. Hani yaptığınız boşa flame, toksiklik size oyun kazandırmaz. Aksine takımınızı demoralize ettiği için modları düşecek ve daha çok kaybedeceksiniz. Ve rakip takımla all chat kesinlikle hiç yapmayın hatta. Hani all chat direkt kapatın yani. All chat en kötüsü. Yani takımınızda bile info dışında çok kullanmamaya, pinglerle kullanmaya çalışın. Hani siz böyle konuştuğunuzda rakip takımdan ya da birisi çok takmayacak. Aksine sizin aleyhinizi daha çok alevlendirip daha çok kavga etmenizi sağlayacak. Yaptığınız toksiklik sonucunda da takım arkadaşlarınız AFK kalabilir veya daha çok intleyebilir, fitleyebilir bilerek. Bunu yapmanız adamın daha iyi oynamasına neden olmayacak. Gereksiz chat kullanımından da kesinlikle kaçıyorsunuz ve gereksiz toksiklik yapıp da AFK bırakmayın. Genelde öyle oluyor. Küfür edip edip oyundan çıkıyorsunuz. Yani bunu yaptığınız için değil ama genel olarak hiç chat yapmayın. En önemli maddelerinden birisi de bu aslında. Hem mentalinizi korumak hem de oyunu kazanmak adına kesinlikle chat kullanmıyorsunuz. Diğer maddemiz ise oyundaki görevler arkadaşlar. Global görevler dediğimiz, yani hem karşı takımın hem sizin alabildiğiniz görevler. Bu da en önemli hususlardan birisi aslında. Şu an alamet mesela oyundaki en güçlü görev arkadaşlar. Yani solo queue için inanılmaz güçlü bir tehdit. İnanılmaz önemli bir şey. Alameti ilk başta almak, özellikle de kazanan bir koridorunuz varsa alameti ilk başta almanız gerçekten çok önemli. Alamet ortalama yanlış bilmiyorsam 7. dakika, eğer düzeltirim yanlış biliyorsam 7. dakikada çıkıyor. Bunu top lane için yaptılar arkadaşlar. Eskiden biliyorsunuz yoktu. Görev olarak en önemli hususlardan birisi bence kesinlikle alamet. Alametten sonra tabii ki de ejderleri kaçırmamanız da çok önemli. Bildiğiniz üzere 4 tane ejder aldığınızda aldığınız son 2 ejderin ruhu biliyorsunuz zaten hangisi geleceğini. O yüzden o ruhlar falan inanılmaz önemli. Bunları kesinlikle kaçırmayın. Jungle'ınıza söyleyin. Jungle'ınız gelmiyorsa bile hani siz gidin artık tek alın. Yapacak bir şey yok. Her zaman jungle'ı almayabiliyor. Elinizden gelebiliyorsa alabiliyorsanız siz alın. Oyundaki en önemli şeylerden birisi de ilk mid kulesidir arkadaşlar. Oyunun ilk açılması gereken yerlerden birisidir. Alameti genel olarak da midde kullanmanız baya önemli. Bunda neden söylüyorum mid özellikle diye? Çünkü arkadaşlar mid hem top lane hem bot için inanılmaz bir görüş yeri ve giriş yeri sağlıyor size. Mid kulesi açılmadığı anda oyunda hiçbir şey yapamazsınız. Alameti kullanabiliyorsanız genelde mid'e, kullanamıyorsanız da tabii ki de top bota duruma göre kullanmalısınız. Baron vesaire takımı yönlendirmeniz de bayağı önemli bir durum. Takımınızı barona çağırmanız, gereksiz kahramanlıklar yapmayıp görevlere dayalı oynamanız size oyun kazandırtacaktır. Diğer maddemiz ise oynadığınız karakteri izlemeniz arkadaşlar. Oynadığınız karakteri izlemeniz ne demek? Tabii ki de atıyorum benim kendi videomdan örnek veriyorum size. Şu an Irelia main'sinizdir. Irelia main videolarını seyredebilirsiniz. Tabii ki de benim videoları izlemenizi öneririm. İzlemek isterseniz kanalda hepsi mevcut. Counter matchup'lar, 1v9 nasıl atılır, Irelia ile nick nasıl çıkılır vesaire. Kaybettiğiniz matchup'ları mesela Tahm Kench'e karşı zorlanıyorsunuz bu videodan örnek. Ne yaptığımı falan vesaire dikkat edip bunları uygulayarak oynayabilirsiniz. Gerçekten işinize yarayacağınızı düşünüyorum. Çünkü ben böyle yapıyordum. Kesinlikle faydası olur. Bu da diğer maddemiz, önemli maddelerden birisi. Bunu kesinlikle uygulayın.
Diğer maddemiz ise arkadaşlar iyi hissettiğinizde oynamak. Bu da ne demek oluyor açıkçası? Yani mental olarak kötü bir oyun geçirdikten sonra aslında bununla alakalı diğer maddemizi söyleyeceğim ama hani ne bileyim top lane'de Jax main'sinizdir, Irelia main'sinizdir. Bir oyun gideyim ben bir team olayım da eğleneyim demeniz sizi hem geri düşürecektir lig olaraktan, hem vaktiniz gidecektir, hem de oyundan soğuyacaksınız. Buna gerek yok. O yüzden kendinizi iyi hissettiğinizde oynamak gerçekten çok önemli. Ben buna gerçekten inanıyorum. Bence League of Legends tamamen bir mental oyunu. Mentaliniz ne kadar yüksekse o kadar fazla hem keyif alırsınız hem de o kadar çok kazanırsınız. O yüzden mentalinizi bu anlattığım diğer hususlarla beraber mentalinizi koruyarak iyi hissetmeniz çok önemli. Yani boşa tilt olmazsanız çoğu oyunu kazanabilirsiniz ve takımınıza da kazandırabilirsiniz. Eğlenmek isterseniz tabii ki de aram, normal oyun falan attıktan sonra kendinizi iyi hissettiğinizde ranked girmeyi unutmayın. Diğer maddemiz 2-3 lose alırsınız oynamayın. Bu da ne demek arkadaşlar? 2-3 tane arka arkaya iyi oynadığınız zaman bakın iyi oynadığınız oyundan bahsediyorum. İyi oynadığınız ve takım yüzünden kaybettiğiniz oyunlardan sonra 2 veya 3 tane lose aldıktan sonra benim tavsiyem genelde bu 2'dir. Oyuna girmemeniz en azından o gün içerisinde. Çünkü ben nedense arkadaşlar az önce de dediğim gibi kaybettikten sonra hep kaybedecekmişsiniz gibi gelir. Böyle artık mentalinize düşer. Daha çok toksik olursunuz. Mentaliniz düşük olduğu için iyi oynayamazsınız falan filan. Hani bunları iyi hissetmeden yapmamanız lazım. Az önceki diğer maddemizi iyi hissetmek de aslında bunlarla çok bağlantılı. Genelde de hepiniz şahit olmuşsunuzdur. Böyle bir gün girersiniz 10 tane win streak alırsınız gün içerisinde. Ama 2-3 gün sonra bir girersiniz bir bozgun bir win bir bozgun bir win. Sonraki gün 9-10 tane de arka arkaya kaybedersiniz. İşte bunu engellemek adına o 9-10 tane kazandıktan sonra bir anda bir bozgun alıyorsanız iyi oynayıp bir tane daha oynuyorsunuz. Baktınız bir bozgun daha aldınız. Yok bugün olmuyor diyeceksiniz. Ben alacağımı aldım. Kumar gibi arkadaşlar. Yazı turaya atıyorsunuz zaten. Gelen takıma göre win alıyorsunuz. Ama bunu da iyi oynadığınız maçlardan bahsediyorum. Yanlış olmasın. Kötü oynadığınız oyunlarda tabii ki de herkesin kötü oyunu olabilir. O oyunlarda dışında 2-3 tane bozgun aldıktan sonra o 24 saat içinde dereceli atmayı bırakın. Esnek atın en azından veya aram atın vesaire. Bunlar gerçekten ben etkisini gördüğüm ve lig çıkarken de çok işime yaradığı şeyler diyebilirim. Sonraki gün devam edin böyle böyle. Emin olun çok işinize yarayacaktır bu. Bu da gerçekten bayağı önemli hususlardan birisidir. Sizin mentaliniz açısından hem daha çok keyif almak açısından hem de daha, daha rahat lig çıkmak için güzel bir tavsiye bu da. Arkadaşlar geldik 10. maddemize. Bu birazcık artık düşük ligdeki arkadaşlarımız için veya genel olarak her lig içinde sayabiliriz. Ben bile kullanabiliyorum bazen. Blitz, Profesör, Pro Blitz tarzı site ve programlar kullanmak. Bu gerçekten bence işe yarayan ve işlerinizi çok daha kolaylaştıracak bir uygulama diyebilirim. Hani sponsor olduğundan değil arkadaşlar burada, yanlış olmasın. Ben kendim olarak da kullandığım için sadece sizlere de tavsiye ediyorum. Benim tavsiyem Profesör kullanmanız. Hem client eğer ki düşük bir bilgisayara sahipseniz emin olun Profesör çok fazla bir işlemciden bir şey yemediği için veya ekran kartından oyununuz daha rahat geçecektir. Blitz birazcık daha detaylı ve çok açıklayıcı ve çok uygulamalı bir şey olduğu için birazcık daha kasıyor. Benim tavsiyem sizlere Profesörü kullanmanız. Profesör de kasıyorsa direkt site olarak da bunu düşünerek de sizlere Pro Builds öneriyorum. Burada hem yabancı oyuncular, direkt takımlar vesaire hangi itemları almışlar, dakika kaçta almışlar, istediğiniz şampiyonları yazıyorsunuz ve Size her şeyi kolaylıkla gösteriyor. Hangi skill'i nerede veriyorsunuz? Çünkü her matchup'ta skill vermeniz bile farklı olur arkadaşlar. O hangi skill ile başladığınıza dair her şeyi gösteriyor. Burada kesinlikle kullanın. Hem ürünleri öğrenmiş olursunuz bilmiyorsanız, hem itemları öğrenmiş olursunuz ve kesinlikle en büyük bu maddenin en büyük olayından birisi de ezber build yapmamak arkadaşlar. Yani sizin karşınızda 4 tane AD, 5 tane AD varken siz gidip aklın sonu aldı diye o Koreli oyuncu gidip onu almayın. Oyununuzdaki ürünleri, itemları oyununuza göre şekillendirin. Bu çok önemli. Yapılan en büyük hatalardan birisi de ezber build çıkmak. Bunu da bu programlar, bu ufak 1-2 dakikalık detaylı analizlemeniz sayesinde bunları da düzeltirseniz kesinlikle lig atlamanız açısından çok faydalı olacaktır. Arkadaşlar 10 maddemizde kısaca size konu başlıklarıyla ve göstererek anlatmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu videoyu güzel like, güzel bir izlenme, güzel yorumlarda ve işinize yaradıysa yorumlarda belirtirseniz bunun size 10 başlığının daha detaylısını, bu tek tek anlattığım maddeleri size daha detaylı bir şekilde video içerisinde göstererek anlatmak isterim siz eğer isterseniz. Videodan keyif aldıysanız ve kanalı desteklemek isterseniz de abone olup like atıp bildirimleri de açarsanız sonraki videolardan da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda da görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol lig çıkmalar.